Hepinize merhaba arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkında inanılmaz önemli gelişmeler. Detaylarıyla aktaracağım. Abone olmayı ve videoyu hemen beğenmeyi unutmayınız. Özellikle bu ikili barışsın diyorsanız hayranlarından bu videoya en az yüz beğeni bekliyoruz. Çünkü bu gelişmeler inanılmaz. Şimdi konumuza geçelim. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in ayrılmadığına dair iddialar var. Ve bu iddialar güçlü iddialar. Peki bunlar ne? Özellikle birincisi Afra Saraçoğlu'nun biliyorsunuz yeni bir dizisi var. Abi dizisi ve bu dizide Afra Saraçoğlu biliyorsunuz oynayacak. Ee, özellikle de Kenan İmirzalıoğlu ile oynaması çok dikkat çekti. O nedenle yapımcı şirketin Afra Saraçoğlu'nun Afra Saraçoğlu'nun aşk hayatıyla ilgili pek haberin dönmemesini istediği için Afra Saraçoğlu geçenlerde de havaalanında bir açıklama yapmıştı Mert Ramazan Demir ile alakalı. Bitti gitti demişti ama bu açıklamaların tamamının dostlar yapımcı şirketin bu aşkı medyadan uzak tutmak istediği için olduğu söyleniyor. Bu inanılmaz bir gelişme. İkincisi Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun birlikte buluştuğu söyleniyor ama buluştukları yerin ise Mert Ramazan Demir'in evi olduğu söyleniyor. Ve Afra Saraçoğlu bu eve giderken magazinden uzak durmak için ara sokaklardan, farklı yollardan giderek gizlice Mert Ramazan Demir'in evine girdiği de söyleniyor. Bu da bir iddia. Bunları kimler söylüyor? Magazinciler, basıncılar bunları söylüyor. Yaptığı YouTube yayınlarında ve işte yazılan yazılarda Onur Akay'ın ve birçok yine magazincinin haberlerinde, açıklamalarında bunları görüyoruz ve bu iddialarda bayağı güçlü iddialar. Yani öyle çok yalan olma ihtimali düşük iddialar değil. Çünkü bundan önce de Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu aşkının saklandığını, şirketler tarafından, yapım şirketleri tarafından saklandığını görmüştük. Yine aynı şeyin yaşanma ihtimali var ve yüksek, onu da sizlere söyleyebilirim. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Yeni videoda görüşmek üzere.